Abi, bildiğimiz kara mayınlarından değil bu. El yapımı. Baksana, kablolar falan var üstünde.
Şuraya bak. Bir kırmızı bir beyaz kablo koymuş üzerine. Şerefsiz zorla kumar oynatacak bize. Ali dur! Ne yapıyorsun?
Başka şansımız mı var abi? Mecburen oynayacağız bu kumarı.
Olmaz. Bu şekilde olmaz. Mayınlardan biri patlarsa ikimiz birden biteriz. En azından birimizin buradan sağ çıkıp gidip hastanedekileri kurtarması gerekiyor.
Abi sadece yedi dakikamız kaldı.
Tamam. Sen gidiyorsun aslanım. Ben burada kalıyorum.
Nasıl abi? Sen mayın üzerinden yavaş yavaş ayağını kaydırıyorsun. Düğmenin yarısı açığa çıkınca ben diğer yarısına basacağım. Böylece sen serbest kalacaksın.
Sen ne yapacaksın peki?
Ben burada kalıp mayınları idare edeceğim. Ne yapacağım Ali?
Olmaz.
Ne demek lan olmaz? Hastanedekileri kurtarabilmemiz için bundan başka şansımız yok.
Hayır, seni burada bırakmam abi.
Ali! Ulan hayatta bir kere de maraz çıkarmadan sözümü dinle, anlamıyor musun? Buradan ikimizin de sağ çıkması imkansız. Ya hastanedekilerle birlikte toplumun öbür tarafı boylayacağız, ya da ben tek başıma gideceğim, siz kurtulacaksınız. Birimizin kendini diğerleri için feda etmesi gerekiyor.
Peki o zaman. Sen git, ben kalayım abi.
Ne?
Niye hep sen kahraman oluyorsun? Bir defa da ben kahraman olayım.
Ulan oğlum sen ne saçmalıyorsun? Çocuk oyunu mu lan bu? He? Sen kapıya daha yakınsın. Kapıya kadar daha başka nereden mayın var bilmiyoruz. Sen en azından mayına basmadan kapıya varmayı başardın. Adım izlerini takip ederek çıkarsın.
Ben bu filmi daha önce izledim abi. Yine sen kahraman olacaksın, ben kötü adam olacağım. Hayır, buna izin veremem.
Ne diyorsun lan sen? Ne filmi oğlum, ne kötü adamı?
O gece bakanın oğlunu uyuşturucu kaçakçılığından yakaladığımızda sen kahraman oldun, ben kötü adam ilan edildim. Polislikten atıldım.
Ben mi dedim ulan git adamın ağzını burnunu kır diye, he? Tutaydın kendini iki dakika, seni de takarlardı göğsüne bir madalya o zaman.
Mahkemede neden beni korumadın abi? Niye Ali yapılması gerekeni yaptı? Şerefimize, onurumuza söz söyletmedi demedin?
Ulan ben seni teşkilattan atmasınlar diye ne kadar uğraştım. Kimlerle konuştum biliyor musun? Hı? O zamanın valisine bile çıktım. Kalın kafalı.
Sen o zaman beni mayınların üstünde bıraktın gittin abi. Ama ben seni bırakıp gitmeyeceğim.
Ali bak. Sana abin olarak emrediyorum. Bas git buradan.
Sen benim abimsen, ben de senin kan kardeşinim. Biz bir yemin ettik çocukken. Anca beraber, kanca beraber.
Ya şimdi bir kumar oynayıp buradan beraber çıkacağız, ya da sen gideceksin, ben kalacağım.
Ulan arkadaş on yaşından beri uğraşıyorum ben bununla ya. Kalı kafalı! Ulan şeytan diyor mayına bırakma şunu, kafasını gözünü kır bunun ama.
Kırmızıyı kesiyorum.
Dur kesme. Dur. Niye kırmızı?
Birini keseceğiz. Tamam, beyazı kesiyorum o zaman.
Dur. Beyaz da kesme.
Yazı gelirse beyaz, tura gelirse kırmızı. Atam bizi yanıltmaz.
Tamam.
Ver ver. Ver. Yazı. Beyazı kesiyorum. Yok ulan vazgeçtim. Ben de kırmızı keseceğim. Atamın izindeyim. Tabii oğlum.
Hı. Ali. Ali bundan sonra ne olur bilmiyorum. Önce bir helalleşelim kardeşim.
Hakkını helal et abi.
Helal olsun. Sen de et.
Helal olsun. Önce sen abi. Hadi abi sen git. Git kurtar hastanedekileri.
Ne? Ben gideyim mi? Yok ya. Ne oldu Ali Efendi kahramanlık ha? Hani anca beraber kanca beraber ha? Hadi benim canımı sıkma hadi. Ha bu, budur, budur. <laughs> Budur, budur.
Hadi abi.
Koş Ali.
Tamam abi.
Bombanın patlamasına beş dakika kaldı. Koş.